Arkadaşlar merhaba. Projemize hoş geldiniz. Osman Nuri Karagöl, ben Coldwell Banker Adana ofisinden. Sizlere bugün muhteşem bir projeyi tanıtacağım. Aura Yapı'nın, Aura Grubun yapmış olduğu bir proje. Şu anda Yukarı Yurtçu'dayız arkadaşlar. Karşıda e, TOKİ Yapracık konutlarının bir etabı ve arkamızda yine diğer etabı. Görmüş olduğunuz e, bölge Yapra, şey, e, Yukarı Yurtçu bölgesinin en merkezi, bütün çarşılarının ticari alanlarının olduğu bir bölge. Arsamızın konumu bölgedeki en iyi konum. Yani bu bölgede daha iyi bir lokasyon yok. Projemizin de detaylarını size fotoğraflarını göndereceğim. Harika bir proje ve gerçekten üzerine hangi fiyatı koyar isteyebileceğiniz başka bir proje yok. Görmüş olduğunuz e, alanın olduğu alan, proje alanımız. dört tane blok buraya koyacağız arkadaşlar. Ve şu yolun ileride kamyonların olduğu bölgede tam TOKİ'nin yanında beşinci bloğumuzu da oraya yapacağız. Dairelerimizin tamamı iki artı bir. E, değişik e, kat planları var. Onları da blokları satarken kat planlarını ayrı ayrı sizlere anlatacağım. altı yüz elli daire burada mevcut. Bunlardan otuz iki tanesi ticari villa olacak değerli arkadaşlar. beş bloktan bir tanesi toprak sahibinin, toprak sahipleri olan kooperatifin. Diğer dört blok bizim satışa hazır. dört yüz yirmi iki tane bağımsız bölüm satışa hazır arkadaşlar. Yaklaşık bunun yüz yirmi üç tanesini taşeronlara şu anda verdik. İş karşılığı. Yani nereden baksanız burada satılacak üç yüz tane daire var. Harika bir proje. Ee, gerçekten müşterilerinize mahcup olmayacağınız ve gönül rahatlığıyla sunabileceğiniz bir projeyi sizlere getirdim. Ee, Aura Yapı geçmişte e, Muğla'da inşaatları olan, Kırıkkale'de Uniworld öğrenci evlerini yapan üç yüz yirmi bir dairede. Hali hazırda e, finişe doğru gidiyorlar. Teslimi yaklaştı. Kızılcaşar'da projeleri olan, Taşpınar'da bitirdikleri projeleri olan, Çakırlar'da bitirdikleri projeleri olan birçok projeye imza atmış başarılı bir firma. Firmanın bir diğer özelliği son derece kalite anlayışı yüksek. Yani yapmış olduğu yapıların tamamında gerçek kaliteyi hissedebiliyorsunuz. İnşaat kaliteleri çok yüksek. Güvenebileceğimiz, beraber yol yürüyebileceğimiz e, firmalar. Tabii e, müteahhitlerin de bize güvenmesi gerekiyor. Yani biz müteahhit firmalarla beraber olup yüksek bir satış gücü ortaya koyduğumuz takdirde arkadaşlar projelerimizde hiçbir risk yok. E, güzel bir proje. E, buraya kadar geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. E, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Bir de şöyle bir poz alayım topluca kameraya doğru.
El sallayalım mı?
<laughs>